You can stand under my umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh. Under my umbrella, la, la, eh, eh, eh.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kanıt iki bölümü Brawl Stars karakter çıkarmaya hoş geldiniz. Bugün hemen bu kuşatmayı oynayıp sizlere kanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hmm, kuşatmaya bir dakika map'e bakalım. He, bu map'te gitmez Dynamike. mister P ile girelim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın harbi arkadaşlar taktik işe yarıyor. Ben takipçime karakter çıkarttım. Şu an Penny yeni açtı tabii hesabı, yeni oynuyor oyunu. Bana yine salaklar geldi değil mi? Sakın öyle deme ya. Abi bak. Abi bana mallar geliyor arkadaşlar yani. Burayı kesiyorum ben. E, maç bitince görüşmek üzere sizlerle birlikte hoşçakalın. Ee, evet arkadaşlar biz maçı aldık. Benim yanımdakiler salak zannettim ama meğerse adamlar yani iyi oynuyormuş. Neyse. Aldık yıldız jetonumuzu arkadaşlar. İnşallah bakalım karakter çıkar arkadaşlar. Bakın bana belki şimdi olmazsa ama şimdi demeyin ki ya bak yalan söyledim buradan. Çünkü bana Pam de çıkmıştı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar dokun dokun yazana kadar tıklamıyorsunuz. Kanka hadi be ver bir bir be. Hadi be alırım lan hadi. Hadi. Aa, gelmedi. kırkın altında altın verirse geliyordu. Gelmedi ya. Ha şimdi P M güç puanı verirsin doğru. Şimdi verebilirsin P M güç puanı. Abi P M'de güç puanının yetmiş yedi kalması nedir ya? Neyse arkadaşlar ama siz deneyin bakın. Sizde olur. Ben onda hemfikirim. Dediğim gibi bakın. Taktiği söylüyorum arkadaşlar. En son çıkmış olan savaşlarınızı yapıyorsunuz. İsminizi mor yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra konumu Fransızca yapıyorsunuz. Dili de Korece şu dil yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar orana bakıyorsunuz. Diyelim siz süper ender falan istiyorsunuz. Yani bakın bir bakın benim enderliklerimde olan kartlarımın oranları. Mesela son rakamı, mesela efsanevi oranınızın son rakamı üç ya dört defa onun artı bir defa hangi karakter istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Sonra kulüp sohbetine yazıyorsunuz arkadaşlar. Frank, Frank, ben Frank istemişim ama olmadı, olsun. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Görüşmek üzere.
That's alright. Hush.